Doküman türü ekle, düzenle. Sisteme giriş yaptıktan sonra sol taraftaki Gelen Evrak Havuzu menüsü altında yer alan Doküman Türü Ekle Düzenle alt menüsüne giriş yapılır. Yeni bir doküman türü eklemek için Yeni Doküman Türü Ekle ifadesine tıklanır. Gelen Yeni Doküman Ekle alanından Yeni Doküman Türü adı girilir. Kurumsal paket kullanıcısıysanız, doküman türü işlem alanı seçimi yapılır. Sadece dosyaya ait doküman eklediğinizde görüntülenmesi için dosya işlemleri, hem dosyaya hem sözleşmeye ait doküman eklediğinizde görüntülenmesi için ise sözleşme işlemleri seçeneği seçilir. Eklemek için kaydet ifadesine tıklanır. Kayıtlı doküman türü silmek için ekli doküman türü sil ifadesine tıklanır. Gelen listeden silmek istediğiniz türü, sütun başlıkları altındaki boş alandan filtreleyerek bulabilirsiniz. Silinecek türün veya türlerin solunda yer alan onay kutucuğu işaretlenir ve sil ifadesine tıklanır. Açılan uyarı penceresinden işlem onaylanır. Silinmiş doküman türünü geri yüklemek için silinmiş doküman türü geri yükle ifadesine tıklanır. Gelen listeden geri yüklemek istediğiniz türü, sütun başlıkları altındaki boş alandan filtreleyerek bulabilirsiniz. Geri yüklenecek türün veya türlerin solunda yer alan onay kutucuğu işaretlenir ve geri yükle ifadesine tıklanır. Açılan uyarı penceresinden işlem onaylanır.